İyilik buldun mu ne yapacaksın Lucifer? Denize atacaksın. <laughs> Belki denizi biraz kirletmiş olacaksın ama olsun. <laughs> İyiliği hala matah bir şey sanan binlerce var. <laughs>
Bir gün kendine benzettiğin o köpeğini de alıp buradan defolup gideceksin Hades.
Herkesi kötü yaptıktan sonra gideceğim tabii Selena. Belki birlikte gideriz seninle. Ha? Ne dersin? <laughs>
Tamam, susun artık. Yüce Onos geliyor.
Torunum bana dedi ki, sen istersen kötülük ya da iyilik hüküm sürer tüm evrende. Niçin bu işi bitirmiyorsun dede dedi. İyiliğin olabilmesi için kötülüğün de olması gerekli. Siyah varsa beyaz da olmalı. Varlık varsa hiçlik de olmalı dedim torunuma. <laughs> Bilmem anlayabildi mi? Evet. İyilikle kötülüğün mücadelesinde bu haftanın galibini çok önemli, çok gizemli bir hediye bekliyor.
Nedir bu hediye? Yoksa Adolf Hitler yeniden dünyaya mı gelecek Yüce Honos? <laughs>
Gizli odanın anahtarı.
Gizli odanın anahtarı ha?
İşte bu çok güzel bir hediyeymiş. Gizli odanın anahtarına sahip olmak için babamı bile kötü yapabilirim.
Gerek yok Hades. Senin baban seni başımıza bela ederek zaten en büyük kötülüğü yaptı bile.
Tamam, susun artık. Burası tartışma yeri değil. Kozlarınızı dünyada paylaşırsınız.
Öyle olacak zaten.
Bu anahtar kesinlikle benim olmalı. Gizli odanın anahtarı gücüme güç katacak.
O anahtarı sana kaptıracağımı düşünüyorsan yanılıyorsun Hades.
Sen bütün kahramanlar gibi konuşmaya devam et Selena. Ben dünyaya gidip birkaç kötü insan daha kazanacağım. Konuş sen, konuş.
Görüşürüz Hades.
Görüşürüz Selena.